Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir nehir kıyısındayız. İşte bir yerdeyiz arkadaşlar. Çok güzel bir ortam. Bakın, bakın arkadaşlar, size ilk gösterebileceğim şey, bakın çok balık var. Bakın arkadaşlar, işte acayip acayip çok balık var. Bakın şu kenardan da göstereyim. Görüyorsunuzdur şu an. Arkadaşlar. Çok güzel yer. Bakın böyle taşlık bölmeler var. İşte böyle yerler var, çok güzel. Bakın arkadaşlar, bir de burada 3 saatte kurbağa var. Bakın burada da deniz var. En güzel yer. Çok güzel dağlar var. Biri yüzüyor şu an orada. İşte bitkiler çok güzel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden bir like istiyoruz. Goodbye arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.